En lanetli Roblox hesaplarına bakacağız. Bu hesapların yaşadıkları ya da yaptıkları olayların korkunç hikayelerini de dinleyeceğiz.
Happy'nin hikayesi.
Tamam.
Hayatında hiç doğum günü kutlamamış bir kızdı. Anne ve babası ya çok yoğunluktan ya da hiç önemsemediklerinden dolayı, Happy'nin doğum günü her yıl göz ardı edip kutlamazlardı. Happy, doğum gününü arkadaşlarıyla kutlamayı hep çok isterdi ama ne yazık ki hiçbir arkadaşı yoktu.
Ah be.
Bir gün, on iki yaşından on üç yaşına geçerken, o yıl doğum gününü kutlamak istedi. Bu, hayatında yapmayı en çok istediği şeydi. Anne ve babasının yanına gitti ama onlardan hiçbir ilgi görmedi. Onlar yine umursamadılar. Happy ise üzülmedi ve kendi doğum gününü kendisi kutlamaya karar verdi. Öğlen vakti, büyük bir heyecanla gidip bir pasta aldı. İlk kez doğum günü kutlayacağı için çok mutlu ve heyecanlıydı. Saat sıfır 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 olmasına yaklaştı. Happy, pastayı odasının masasına koydu, üzerine mumları yerleştirdi ve saatin sıfır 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 olmasını beklemeye başladı. Fakat birdenbire pencereden şiddetli bir rüzgar esti ve masanın üzerindeki kağıtlar pastanın üstüne düştü. Kağıtlar hemen alev aldı ve küçük bir alev hızla yayıldı. Happy hemen mutfağa koşarak su almak istedi ama o sırada kağıtlar alev alıp perdeye sıçradı ve oradan halıya geçti. Yangın hızla büyüdü ve evin her yeri yanmaya başladı. Happy panikle anne ve babasını uyandırdı. Anne ve babası da yangını söndürmek için ne kadar çabalasa da alevler bir türlü sönmedi. Sonunda evin tamamı yanmaya başlamıştı. Yangın sonunda söndü ama ev tamamen kül olmuştu.
Ulan bir doğum günü lan. Ulan bari bir kez doğum gününü kutlasaydınız ya. Zaten yılda bir kere geliyor. Neyse arkadaşlar, hesabın ismini girdim ve gerçekten hesap çıktı. Tamamdır, hemen profilin tamamını gör dedim. Hesap iki bin yirmide kurulmuş arkadaşlar. Ah bakın, burada Mutlu İnsanlar adında garip bir oyunu var. Neyse girelim bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim ve burada çiçekler falan var. Burada da köpek kulübesi var. Ee, burada arkadaşlar simsiyah bir ev var. Bu ne lan? Ha çiçekmiş lan, kan filan zannettim. Neyse eve girdim ve hayır aga. Arkadaşlar şuna bakın, evde pasta var. Doğum günü pastası. Ee, ya sanırım bu arkadaşlar yanmış evleri ve sanki şurada bir şey var, bir dakika. Sen nesin lan? Ee, gülen surat, bakayım tıklayacağım, bir şey oluyor mu? Hayır olmadı, bir dakika şöyle bir de şuraya da bakacağım. Belki bir şey yakalarız. Ee, tam bir şey yok.
Du denkst, du bist nicht kreativ? Dir fehlt nur die Zeit. Das K-Video von CapCut erstellt.
Haldane, inanılmaz olaylar yaşamış biriydi. Hangi ülkede olduğu bilinmiyor, ancak Türkiye'de değildi. Haldane, bir hastanede tedavi gören biriydi ve bu hastanede yüzlerce başka hasta da vardı. Haldane'nin söylediğine göre hastanede korkunç işkenceler ve acımasız deneyler yapılıyordu. Birçok insanın burada hayatını kaybettiğini söylüyordu. Ancak Haldane, o hastaneden sağ çıkabilen nadir insanlardan biriydi. Sağlıklı bir şekilde hastaneden ayrıldıktan sonra, Roblox'ta bu korkunç olayları anlatmaya başlamıştı.
Herkes bu hikayelere şaşkınlıkla bakarken, bu oyunlar hastanenin sahiplerinin kulağına gitmişti ve hastane sahipleri söylenene göre Heldine'i öldürdü. Bu, oldukça karanlık bir söylenti haline gelmişti. Ancak bir gariplik vardı: Heldine'in öldükten sonra bile, Roblox hesabında oyunlar yapılıyordu. Bunun üzerine, kimse bu oyunları gerçekten kimin yaptığına dair bir şey bilemiyordu. Heldine'in arkadaşı mıydı, yoksa tanıdığı biri miydi? Kim olduğunu kimse bilmedi. Ama her kimse, Roblox'ta inanılmaz korkunç ve rahatsız edici oyunlar yapmıştı. Tabii ki, bu korkunç oyunların çoğu hızla kaldırıldı. Fakat kimse bu hastanenin ve sahiplerinin kim olduğunu ya da insanlara nasıl böyle korkunç şeyler yaptıklarını gerçekten bilemiyordu. Yine söylentilere göre bu oyunlarda gösterilen şeyler hastanede yapılmış şeylerdi. Bu karanlık olayın gerisinde ne olduğunu anlamak bir türlü mümkün olamadı. Ve Heldine'in yaşadığı o korkunç deneyler, hala bir sır olarak kaldı.
Bence Helldane'in arkadaşını anlattı. Arkadaş da bu olayları Roblox oyunu olarak yaptı diye düşünüyorum ve bence arkadaşlar bu olay Rusya'da yaşandı. Çünkü eskiden Rusya'da böyle olaylar bayağı yaygındı. Hesap çıktı bu arada. Garip bir hesaba benziyor. Yani tam bir şey demeyeyim de belki Rusya'da olmamıştır. yüzde yüz bir şey diyemem. Neyse ilk şöyle bir oyununa gireyim bakayım. Ee, tamam bu normal Roblox oyunu. Bir de şu oyuna gireceğim. Bir garip geldi. Oo, bir dakika bir dakika bu ne lan? Ee, bayağı bir yerine demir girmiş biri var burada. Burada da bir mezar falan. Allah, mezar yıkıldı lan. Abi şu görüntü gerçekten çok kötü. Neyse neyse bir dakika. Ee, simsiyah biri var be. Ne oluyor lan? Aa bakın bakın. Buna dokunacağım, canıma bakın, canım gidiyor. Kesin var ya bu hastane çalışanı filandı. Aa çok kötü çok kötü. Buradan kollarından asılmış biri. Her yeri kan. Aa bakın. Şöyle üçe bastım ve kendime böyle bir e, insan aldım. Ee, böyle sanki yerde sürüklüyorum gibi. Neyse neyse bırakayım. Aa, burada biri ölmüş ve üzülüyor bayağı. Oo, burada da yine korkunç biri. Neyse bir dakika, biraz daha oyunu vardı bunun. Girdim arkadaşlar ve arkada çok kötü müzik çalıyor. Ee, burada anlamadığım şekilde bir şeyler var. Oo, tepeye bakın tepeye. Yine burada ölmüş biri falan. Şu son oyuna da bakacağım bir dakika. Burada bir yer... Aa! Ne oluyor lan? Aa, arkadan çok kötü bir ses geldi. Ve burada yanan bir araba var. Burada çatıdan düşen biri falan işte ya. Artık gerçekten çıkmak istiyorum.
Hanged Romabove, yaşadığı ülkede son derece ünlü bir katildi. Ne kadar polis uğraşsa da, hiçbir zaman yakalanamamıştı. Yüzlerce polis, onu yakalamak için büyük çaba sarf etmişti ama her defasında bir şekilde izini kaybettirerek kaçmayı başarıyordu. Hanged'in işlediği cinayetler, onu herkesin konuştuğu bir figür yapmıştı. Ancak bir gün, Hanged sıradan katillerden farklı bir şey yapmaya karar verdi. Bu seferki planı Roblox adlı oyunda insanları öldürmekti. Ama Hanged'i diğer katillerden ayıran bir özelliği vardı, öldürdüğü kişileri genellikle asarak öldürürdü. Bu yüzden, Roblox'ta da aynı şeyi yapmaya karar verdi.
Hanget, Roblox için özel bir oyun tasarladı ve oyuna asılı bir karakter ekledi. Oyuncular bu asılı kişiye dokunduğunda, tüm kişisel bilgileri katile gönderiliyordu. Katil de, oyuncunun evine gidip onu asarak öldürüyordu. Ancak, garip bir şekilde bu oyuna girip asılan bir kişi bile duyulmamıştı. Belki de katil, öldürdüğü kişileri gömüyor ve bu yüzden kimse bu olayları duyamıyordu. Ama iki bin yirmi yılında Roblox, bu bilgi verme özelliğini tamamen kapattı. Artık oyun içinde katil sizi bulsa bile, bilgileriniz katile gitmeyecek ve onun size ulaşma şansı çok düşük olacaktı. Yine de, her zaman dikkatli olmanızda fayda var.
Ulan iki bin yirmide Roblox bu olayı engellemiş de ya başıma bir şey gelirse? Vallahi bilmiyorum. Neyse hesabı yazdım arkadaşlar, çıktı gördüğünüz gibi. iki bin on sekizde kurulmuş, hemen yaptığı oyunlara bakıyorum ve yani bir yol var gibi gözüküyor. Neyse neyse girek bir bakalım. Selam abi, girdim arkadaşlar. Bir dakika bir dakika, orada biri var. Arkadaşlar burada e, gerçekten asılmış biri var. Ya şimdi buna dokunsam mı? Hayır hayır, ne saçmalıyorum. Ama sakın arkadaşlar oyuna girip dokunmayın. Valla biz yine de dikkatli olalım.
Funny Gamer iki bin on altı LOL. İlk bakışta saçma oyunlar yapmış sıradan bir oyuncu gibi görünebilir. Ama aslında Roblox'taki en büyük geliştiricilerden biriydi. Söylediğine göre, yaptığı oyunlardan bir tanesinin içine çok gizli bir şey saklamıştı. Bu, Roblox'taki tüm zamanların en büyük bilgilerini içeriyordu. Bu bilgiler, ölen kişilerden katillere kadar her şeyi kapsıyordu. Kısacası, devasa bir gizli bilgi vardı. Tabii, insanlar bu gizemli bilgiyi bulmak için büyük bir çaba sarf etmeye başladılar, ancak kimse o gizli yeri bulamadı. Çünkü Funny Gamer, inanılmaz derecede zekiydi ve insanları yanıltmak için sahte yollar gösterip onların kafalarını karıştırıyordu. Söylentilere göre, iki bin yirmi üç yılında biri nihayet bu gizli yeri bulmuştu. Ancak, Funny Gamer bu bilgileri bir kişi bulduktan sonra hemen oyunu kaldırdı. O günden sonra, bilgilerle ilgili hiçbir detay bilinmedi. Eğer bu bilgiyi bir hacker bulmuşsa, çok tehlikeli şeyler olabilir. Çünkü o kadar güçlü ve gizli bilgiler içeriyordu ki, insanların hayatını etkileyebilecek büyük sonuçlar doğurabilirdi. Çünkü bugüne kadar Roblox'a girmiş kişilerin bile bilgisi vardı. Bu gizemli olay, hala herkesin kafasında büyük bir soru işareti olarak kalıyor.
Arkadaşlar bu olay o kadar büyük bir şey ki yani Roblox'a bir kez bile girdiyseniz bu bilgilerde yer alıyordu. Ya bence kötü birisinin eline geçmedi. Zaten dediğine göre iki bin yirmi üçte birisi bulmuş. Çoktan bir şeyler olurdu. Neyse. Ee, buna bakın ne kadar oyunu var lan. Aa, Squid Game falan. Ve şurada e, garip bir görselli oyun. Yani zamanında bu oyunların bir tanesinin içinde gizli bilgiler vardı ama maalesef o oyunu kaldırdı büyük ihtimal. Mesela şuna bir gireyim öylesine. Bu normal Roblox oyunu. Aa bakın arkadaşlar, bu oyun silinmiş. İşte şu oyun, yüzde yüz bilgiler bu oyundaydı.
O da inanılmaz korkunç bir hacker'dı ve iki bin on yedide çok korkutucu bir oyun yapmaya karar verdi, Çekiç oyunu.
Bu oyunda oyunculara onlarca çekiç veriliyordu. Ancak oyunun en korkunç kısmı şuydu: oyuna girdiğinizde, sizin gerçek yüzünüz oyuna direkt olarak aktarılıyordu. Oyun onların gerçek yüzlerini alıp, doğrudan oyunun içine entegre ediyordu. Bu olay nasıl gerçekleşiyordu, kimse bilmiyordu. Bu durum, oyunu oynayanlar için büyük bir korku kaynağı olmuştu. Fakat daha korkunç olan şey, Idada'nın bu oyuna girip kendi yüzlerine çekiç atmayanları bulup, onları çekiçle öldürdüğü söylentisiydi. Garip olan bir diğer şey ise, Idada'nın eski Roblox geliştiricilerinden biri olduğu iddialarıydı. Roblox ise, bu korkunç durumu neredeyse iki bin on dokuza kadar görmezden geldi. Oyunu kaldırmadı ve hiçbir açıklama yapmadı. Belki de o odada gerçekten bazı kişileri öldürmüş olabilir, fakat Roblox hiçbir zaman bununla ilgili bir şey söylemedi. Oyun ve hacker hakkında hala net bir bilgi yoktu, sadece korkunç söylentiler ve kaybolan kişiler vardı. Bu olay hala bir gizem olarak kaldı ve gerçekte ne olduğu hakkında kimse bir şey bilmiyor.
Lan insanların gerçek yüzünü nasıl koyabiliyordu? Arkadaşlar ben size söyleyeyim, şöyle yapıyordur büyük ihtimal. Büyük ihtimal insanların kamerasından fotoğraflarını çekiyordu, öyle ekliyordu. Yani yüzde yüz başka açıklaması olamaz. Place altı yüz altmış altı adında bir oyunu var, hemen giriyorum. Oo, bu ne lan? Arkadaşlar burada çekişle öldürülmüş biri var. Ama maalesef önemli bir detay bulamadım.
Garip olay. Help Me Out From Hell, inanılmaz derecede sevgilisine bağlı bir insandı. Sevgilisini asla üzmezdi ve hep onu çok severdi. Ancak bir gün sevgilisi aniden hayatını kaybetti ve Help Me bu kayıptan sonra tam anlamıyla çökmüştü. Her gün ağlıyor, sürekli olarak mutsuz bir şekilde yaşamını sürdürüyordu. Roblox'ta sevgilisiyle ilgili bir oyun yapmaya karar verdi. Bu oyunda sevgilisinin ismi vardı ve her şey ona dair oluyordu. İnsanlar, Help Me'nin durumuna çok üzülüyordu, çünkü kaybolan sevgilisinin ardından böyle bir oyun yapması, onun ne kadar derinden etkilendiğini gösteriyordu. Ancak bir gün garip bir şey oldu. Help Me, sevgilim geri döndü, adında bir oyun yapmıştı. Herkes şaşkın bir şekilde, sevgilisi ölmüşken nasıl geri dönebilir, diye düşündü. Oyuna girdiklerinde ise korkunç bir şeyle karşılaştılar. Help Me, ölmüş sevgilisinin mezarını açıp onu evine koymuştu. Hatta, ölü sevgilisinin fotoğraflarını bile oyunda görmek mümkündü. İnsanlar bu durumu gördüklerinde çok şaşkına döndü ve Roblox'a şikayetler yağmaya başladı. Ancak Roblox hiçbir şey yapmadı, ta ki Help Me oyununu kaldırana kadar. Fotoğrafları görenlerin anlattığına göre, bu fotoğraflara bakan kişilerin psikolojisi bozulabilirmiş. Bu olay, Roblox oyuncularının arasında büyük bir korku yaratmıştı. Herkes dikkatli olması gerektiği konusunda uyarılar yapıyordu.
Ay oğlum bu nasıl bir şey lan? Ölmüş sevgilisini mezardan çıkarıp evine nasıl koymuş? Of, hesabın ismini girdim. Bu arada bu olay gerçekten ne, ne bileyim çok iğrenç. Şöyle oyunlarına tıkladım arkadaşlar. üç tane oyunu var. Burada biri yatıyor arkadaşlar ve burada biri var oğlum.
Oluyor lan? Acaba bu help mi? Bu da sevgilisi mi? Ne bileyim. Öyle bir şey mi? Şöyle bir oyununa daha girdim. Oğlum bu ne lan? Her yer kıpkırmızı. Aa bakın burada bir bar var. Cehennem bar. Selam. Ee, burada korkunç bir fotoğraf var. Acaba barda mı çalışıyordu lan adam? Neyse artık geçelim. Zaten iğrenç bir hikayeydi.
Hello Muffin Person hikayesi. Doğayı seven ve hayvanlarla arası çok iyi olan, güzel bir insandı. Roblox'ta doğa temalı tatlı oyunlar yapardı ve doğa ile ilgili her şey onu mutlu ederdi. Ancak bir gün, onun evinin yanındaki orman aniden yanmaya başladı. Yangının nasıl başladığına dair kimse bir şey bilmiyordu ama gerçekten büyük bir yangın olmuştu ve koca orman yok olmuştu. Person, bu durumu ağlayarak Roblox'taki arkadaşlarına anlatmaya başladı. Hayvanların bağırma seslerini duyuyordum, diyordu. Ancak arkadaşları ona, senin suçun değil, niye bu kadar üzülüyorsun, diyerek pek önemsemediler. Ama Person, çok hassas biriydi ve bu olay onu derinden etkiledi. O kadar üzülüyordu ki, bildiğiniz delirmişti. Geceleri ormanlarda kalmaya başladı ve eve kanlı kıyafetlerle geliyordu. Ailesi bu durumdan çok endişelenmişti, çünkü Person'un ruh hali gittikçe kötüye gidiyordu. Şehirde garip bir şekilde yangınlar çıkmaya başladı. Nerede bir orman varsa, sanki birileri o ormanı yakıyordu. Person'un Roblox'ta da hiç arkadaşı kalmamıştı, çünkü arkadaşlarına korkunç şeyler söylüyordu. Bu durum onu daha da yalnızlaştırdı. Sonunda polis, bu garip yangınların suçlusunu buldu. Ve şok edici bir şekilde, suçlu Person'du. Evet, tüm ormanları o yakıyordu. Doğayı ve hayvanları çok seven biri, nasıl böyle bir duruma düşerdi? Bu sorunun cevabı hala bilinmiyor. Ama büyük ihtimalle, yaşadığı travma ve psikolojik sorunlar nedeniyle ruh hali bozulmuştu. O güzelim doğa sevgisi, yerini korkunç bir takıntıya bırakmıştı.
Manyak ya, ormanları niye yaktın oğlum? Ben böyle bir şey duymadım gerçekten. Ee, bu arada arkadaşlar hesap gördüğünüz gibi profili falan silinmiş. Bunu abi kaç tane oyun yapmış bir de. Arkadaşlar çoğu oyununa girdim, bir şey yok gibi. Şu oyuna da bir gireceğim. Arkadaşlar orman gibi bir yerdeyiz. Iıı, şurada korkunç bir şey var. Tamam tamam. Arkadaşlar tepelerde de birileri var. Oo, burada asılmış biri ve korkunç yüzler falan. Tamam anladım, bayağı üzülmüş ve kafayı yemiş ama gerek var mıydı be? Ee, burada da korkunç şeyler falan. Oğlum bu ne lan, her yerde dur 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 yazıyor. E hani bir şey yok. Ah, ne oldu lan, aşağı düştüm. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bye.